Üniversitelerimiz eğitim kurumlarıdır ve araştırma kurumlarıdır. Sürdürülebilir kalkınma amaçlarının gerçekleşebilmesi için toplumda oluşacak bilinç düzeyinin, farkındalığın, uygulamanın, uyarlanabilirliğin, inovasyonun, tasarımın aslında en ciddi merkezlerinden birisi üniversitelerdeki bu araştırma birimleridir.
Üniversite bu 17 amacın hemen her birinde ya eğitici yetiştirip farkına vardırarak veya bu kapsamda liderler yetiştirerek veya bu konuda toplumsal ilişkileri sürdürecek bilinçli kişiler yetiştirerek veya bu konuda araştırmacılar yetiştirerek sürece en büyük katkıyı veren kuruluşlardır.
Üniversitelerin artık günümüzde sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ve topluma hizmet misyonlarına çok daha fazla ağırlık vermeleri gerekiyor. Bu hem kendi iç paydaşlar için önemli, hem dış paydaşlar için önemli, hem de ülke için önemlidir diye düşünüyorum.
Üniversiteler Birleşmiş Milletler tarafından bu amaçlara hizmet edebilecek en kritik kurumlardan biri olarak görülüyor. Çünkü genç yetiştirilebilir, ondan sonra nesil bizim elimizde. Yani topluma yöneticiler göndereceğiz, mühendisler göndereceğiz, çeşitli bilim insanları göndereceğiz. Birçok meslek dalında kişi göndereceğiz.
İstanbul Medipol Üniversitesi'ni öncelikle kutluyorum. Çünkü çok yerinde, çok zamanında bir zirve gerçekleştiriyor. Zaten geçtiğimiz hafta Birleşmiş Milletler'in açılış haftasında New York'ta Sürdürülebilirlik Haftası'ydı, iklim değişikliği haftasıydı. Bütün bu konular gündemdeydi. Hemen bir hafta sonra Medipol Üniversitesi'nde bu konunun tekrar ele alınması, üniversiteleri burada teşvik edilmesi, rolünü biraz daha ortaya çıkarılması bence bir öncülük ediyor Medipol Üniversitesi. Dolayısıyla bütün çalışanlara, özellikle de Burcu Hoca'ya hem daveti için hem bu güzel organizasyon için çok teşekkür ederim.